Ya Şeyda ya, bu çocuk odası gibi olan yer yani neden yaptın? Çocuğumuz mu oluyor? Of, ne alaka Ali? Çok alaka ya. Var ya, hiç çocuğumuz olmadan nasıl böyle bir yer yapıyorsun? Olur diye. Bir olacak şimdi. Bana mı dedin? Ya Ali ya, temizlik yapıyorum. Niye ikide bir geliyorsun? Neden gelmeyeyim yani, değil misin? Yok, tuvaletteyken de gel, Allah Allah. Temizlik yapıyorum bir şurada. Yalnız oturmanız çamaşır suyu kokuyor. Uf, tamam ya, zaten kızlar gelecek, geç. Onları da mı çağırdın? Uf Ali tamam geç ya. Zaten Gamze'nin düğünü vardı, ona bile gitmedim. Geç. Vallahi hiç uğraşamam ya seninle. Şunları getirsene. Kalk kendin al. Yok oldu, bir de süpürge aç. Açacağım açacağım, bir bulsam onu. Süpürgeyi de. Allah Allah. Bak kızlar geldi, aç kapıyı. Senin arkadaşlarını sen aç. Belki de geldiyse görürsün var ya, almayacağım. Aa, hoş geldiniz. Gel bakayım. Ne yapıyorsun ya Şeyda? Balım vallahi hoş geldin. Hoş bulduk ya, Berke'yi niye almadın? Ali açacak onu kapıyı. Üf, tamam ya, hoş geldin belki. Allah kusuruna bakma. Kanka düğünüme niye gelmedin? Sana çok kızgınım. Tamam olsun ya, vallahi Ali ile mi uğraşayım senle mi? Onu da bilmiyorum ya. Uf. Temizlik yapıyorum. İlk de bir gelmiş bana şu çocuk odasını niye yaptın diye soruyor ya. Niye yapmış olabilirim? Niye? Üf, vallahi hiçbir şey de anlamıyorsunuz. Git, git hadi sen de onlarla otur ya. Gerçekten mi? Uf, çok sinirliyim şu an. Allah Allah. Her yere şekerle doldurdu ya. Sus Ali sus. Ee, burada bir koku mu var? Tabii ki de var. Daha çamaşırları ütüleyeceğim. Yerlere çamaşır suyu dökeceğim. Ya kanka sakin olur musun? Ne yapıyorsun? Sakin makin olamam ya. Üf. Yine mi Ali seni çıldırttı? Evet. Ya çıldırtmadığı bir gün kalmıyor ya. Kanka var ya. Şu kıyafetleri ütüleyeceğim zaten. Bunu bizim odada ütülüyorum. Geç. Ali Bey izin vermiyor çünkü.
Kanka sen hiçbir şey söylemedin mi? Ne söyleyeceğim Gamze? Kime ne söyleyeceğim? Ali'ye. Yo, her şeyi söylüyorum. Kanka Allah aşkına bir yalan söylemeyi bırak ya. Ben yalan falan söylemiyorum, anladın mı? Benim üstüme gidiyorsunuz ya zaten. Uf. Ha, anladım. Sen bu kadar temizlik yaptığına göre kesin kayınvaliden geliyor. Uf, nereden anladın vay, vallahi ya. Kaynanam geliyormuş ama Ali'ye daha söylemedim. O da bilmiyor. Çocuk odasını görünce ne diyecek acaba? Kız ne diyecek? O da soracak tabii. Uf, sorarsa sorsun vallahi ya. Hiç umurumda değil. Ay. Nerede bu? Yanlışlıkla yaptım belki. Gerçekten sorarsa sorsun ya. Otur otur. Dur kahve çay koyayım. Hı, otur otur sen. Tamam da kanka acele etme. Ay ne acele etmesi kız. Hmm, tatlı falan versem mi ki acaba? Vereyim mi? Tatlı. Yok yok var mı? Dur. Kız dur ben kendime de koyayım. Ay elini yakma da. Uf dur bir su iç sen. Yorum. Çamaşır su iç. Ya. Pişmiş. Hadi al bakalım. Kanka çöpe çek. Evi yakacağım vallahi ya. Yakmam ben. Pasta da ya. Hmm, harika oldu. Başım. Başım dönüyor benim. Geleceğim bir dakika. En iyisi. Ee, hadi Gamze biz bir kalkalım artık yani. Olur. Otursaydınız ya. Yok yok biz kalkalım. Daha yarın işimiz var. Ev tutacağız. Balıya falan gideceğiz. Neyse tamam görüşürüz. Uf ya bu kız neden böyle? Anlamıyorum ya. Şunun ışını da çok olmuş. Allah Allah. Kesin benden bir şey saklıyor.
Ali. Efendim. Şey bir dakika. Teste bu çıktı. N- Ne te? Ne? Seyda, bu test doğru mu? Bilmiyorum. <laughs>